Bir seferinde Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Haraca aleyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz bir seferinde evinden çıktı, oturuyorduk bir yerde, bize doğru gelmeye başladı. Ve ma'ahu Hasanun ve Hüseyinun. Yanında torunları Hasan ve Hüseyin vardı. Hâzâ ala atikihi ve hâzâ ala atikihi. Hasan Peygamber Efendimizin bir omuzunda, Hüseyin de Peygamber Efendimizin diğer omuzundaydı. Allahu Ekber. Omuzlarında taşıyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İki göz bebeğini, efendilerimizi. Sonra diyor bizim yanımıza gelince içimizdeki kişilerden bir tanesi, bir adam şöyle dedi. Gâle raculun ya Resulallah tuhibbuhuma. Ey Allah'ın Resulü, torunlarını Hasan ve Hüseyin'i çok seviyorsun değil mi? Peygamber Efendimiz men ahabbahuma fakat ahabbeni. Men abgadahuma fakat abgadani. Felyubelliği şahidul gaib. Bu hakikati siz bilin ve burada şahit olanlar, bu sözlerime şahit olanlar, burada olmayanlara da aktarsınlar. Hasan'ı sevdiğimi, Hüseyin'i sevdiğimi, onları sevenlerin benim sevgimden dolayı seveceklerini, onları sevmeyenlerin de demek ki beni sevmediklerini. فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبِ. Bu hakikati siz bilin ve burada şahit olanlar, bu sözlerime şahit olanlar, burada olmayanlara da aktarsınlar, tebliğ etsinler. Diyor ki, hâzâ alâ âtikihi, hâzâ alâ âtikihi, birisi bir omuzunda, birisi de bir omuzunda. Ve huve yeltiku hâzâ merraten ve yeltiku hâzâ merraten. Peygamberimiz diyor omuzlarındaki Hasan ve Hüseyin'e dönüyordu. Bir Hasan'ı öpüyordu, bir Hüseyin'i öpüyordu. Bir Hasan'ı öpüyordu, bir Hüseyin'i öpüyordu. Ya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki sevgili torunu. Bir günde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyordu. Allahümme, ey Allah'ım, uhibbuhuma, ben bu ikisini seviyorum, çok seviyorum. Fe ahibbahuma, sen de o ikisini sev ya Rabbi. Allah'ım ben bu ikisini seviyorum, sen de o ikisini sev ya Rabbi. Bu meyanda hadisler çok aslında. Peygamberimizin sevdiğini seviyoruz. Hazreti Hasan'ı, Hazreti Hüseyin'i seviyoruz. İkisi de şehit oldular. Hazreti Ali de şehit oldu tabi. Şehitler bunlar. Bunlar yüce şehitler. Seviyoruz, seveceğiz. İnşallah ebedlere kadar Rabbim bize sevdirsin, sevgimizi eksiltmesin.